Bir sabah Uras, perdelerin arasından süzülen güneş ışıklarıyla uyandı. Odanın içi sıcacık ve parlaktı.
Vay canına! Her yer ışıl ışıl.
Bir an durdu, pencereye baktı.
Gözlerim olmasa bunları görebilir miydim acaba? Pembe perdeler, yeşil battaniyem, sarı oyuncağım, hepsi burada. Demek ki ben dünyayı gözlerimle tanıyorum.
Kahvaltıdan sonra Uras, köpeği Dex'le birlikte bahçeye çıktı. Kuşlar cıvıldıyor, yapraklar hışırdıyor, uzaktan bir araba sesi geliyor.
Bu sesleri duymamı sağlayan da kulaklarım olmalı. Cik cik, vız vız, ne güzel sesler bunlar.
Dedi Uras. Dex hemen havladı.
Sen de beni duyuyorsun değil mi Dex? Biz kulaklarımızla duyarız.
Biraz sonra rüzgarla birlikte çiçek kokuları geldi burnuna.
Hmm, ne güzel kokuyor bu bahçe. Ama senin bastığın yer pek güzel kokmadı Dex.
Uras burnunu kıvırarak gülümsedi.
Burnumuz bize neyin güzel, neyin kötü koktuğunu söyler.
Öğle vakti annesi taze limonata getirdi. Uras bir yudum aldı.
Oo, bu limon çok ekşiymiş. Ama şu kurabiye, hmm, bu tatlıymış. Dilimle tatları ayırt edebiliyorum.
Bahçedeki oyun zamanı geldiğinde Uras çimlerin üzerine oturdu.
Ne yumuşak bu çimenler. Şu taş, o da sertmiş. Dex'in tüyleri de yumuşacık.
Uras gülümsedi.
Ellerimle dokunarak hissediyorum. Soğuğu, sıcağı, pürüzü, hepsini.
Akşam olduğunda Uras salonda oturuyordu. O gün öğrendiklerini saymaya başladı.
Gözlerimle gördüm, kulaklarımla duydum, burnumla kokladım, dilimle tattım, ellerimle hissettim.
Dex kucağına atladı, Uras onu sıkıca sarıldı.
Artık biliyorum Dex. Dünyayı tanımamı sağlayan en güzel şeyler beş duyu organım.